Bulabildim mi? Aa, ne oldu? Aslan Kreş var. Oraya yazalım. Öğretmenin adı Yağmur'muş. Müdürün de adı Güneş'miş. Bir tane de yardımcı öğretmen varmış. Yardımcı öğretmenin adı da Mert'miş. Alex, bu kadar heyecanlısın ya. <laughs> Ay benim birisi arıyor. Kim arıyor? Ay ben de bilmiyorum, bakayım. Hemen bakayım. Alo. Merhaba. Nasılsınız efendim? İyiyim iyiyim kanka, ne yapıyorsun ya? Ay kanka sen miydin ya? Ödümü kopardın. Bunun bunda ne iş var ya? Alex. Ne? Sen bunu neden götürmedin? Şey ya. Neyse. Kanka. Sizin bu çocukları yazdırdığınız kreşin adı ne? Aslan Kreş. Aslan Kreş. Aa, biz de oraya yazıldık. Evet. Evet. Karşıda Güneş Kreş var. Aa evet, orası da var bizde. Aa, çocuklar oynar. Ha kanka, bir şey diyecektim. Hani yarın okullar açılıyor ya. Kreşe başlıyorlar. Kreşe başlıyorlar ya. Yani çocuk 3'te size gelebilir mi? Orası 8'de başlayıp 5'te bitmiyor muydu? Ha doğru. 5'te alıversene benim çocukların üçünde. Tamam, babası alır. Uf, ne oldu kanka, senin canı mı sıkkın? Uf ya, bilmiyorum. Telaşlıyım da azıcık. Şimdi belki çocuklar ilk başta direkt kavgaya kopar. Kardeşim ne yapıyorsun? Atlıyorum. Dedi atlıyor. Dur ben de çizeceğim. Kardeşler birazcık sesli olun. Kardeşler. Aa burada kedi boyaması çıktı. Aa benim de kuş boyaması çıktı. Beri. Ay Mina. Ne oldu? Ne oldu? Baş belası. Şey. Ne? Kayıt yaptırdık. Bunun için gerçekten bu kadar bekledim. Evet. Ya Alex sen son günlerde çıldırtıyor. Yumurta yok muydu çok içte? Yok. Yemek de kalmamış zaten. Sonra markete uğrayıp getirirsin değil mi? Getiririm getiririm. Ha işte bizim komşunun pilini de alacağım. Yuh yetmiyor. Bir de o çıktı başımıza.
Oh, bitti. Of ya. Hep çok çabuk akşam oluyor artık. Sinir oluyorum. Ben de ya. Yarın da kreşe başlıyoruz 5'e kadar. 8'den 5'e kadar buradayız. Ay kardeşler, benim de yarın okulum var. Hadi çocuklar. Sabah kahvaltı yok. Oradan alırsınız bir şeyler. Tamam ya anne. Bidi bidi bidi. Hadi ya ama geldik. Geldik. Hadi gidin. Tamam ya, gidiyoruz anne. Hadi bakalım. Ben de buradayım. Hey çocuklar. Doğru banyoya. Anneye anne. Kızım. İşler. Diş fırçasını alayım ben size. Diş fırçası nerede çocuklar? Bilmiyoruz anne. Vah sizi gidi yaramazlar. Buraya mı sakladınız? Kızım yapma öyle. Kızım. Ya anne ya. Sabah 6'da kalkacaksınız. Niye? Çocuklar banyo ettireceğim. Anne okula geç gideriz. Yerde kalkın o zaman. Tamam anne ya. Eller. Bakın. Anne ya. Annesi annesi yok. Hı. Bu yaptığım şeyin. Bak ben de kendime bakım yapıyorum. Çok güzel. Bir de çok rahatlatıyor. Keşke her gün bakım yapabilsem. Ah, keşke. Keşke anne. Ve Şuşan. Kızım. Tamam tamam anne ya. Sakin ol. Giydim. Şunu çıkarttım. Ay anne yarın da bunları giysek. Giyin çocuklar, giyin. Tokalarımızı da çıkarttık. Hadi şeylerimiz yok. Neylerimiz? Ben bunu ne yapacağım? Ben de bunu ne yapacağım? İyi geceler. İyi geceler. Mua. Mua.
Allah'ım çok tatlılar. Hadi kızım sen de uyu. Tamam anne ya. Babayım ben. Ha, tamam. İyi geceler, iyi geceler. Neyse uyuyayım. Hadi. Ne bağırıyorsun? Çocuklar uyudu. Tamam ya hadi çıkalım. Tamam. Oh be. Çocuklar uyudu sus. Ben sabah erkenden kalkacağız. Saat 7'de. Tamam. Evet, saat 7'de kalkacağız. Nedenmiş o? Çünkü çocukları bırakacaksın. Oo. İyi geceler, iyi geceler. Bir kere de horlamasa. Neyse boşver. Uyku da gelmiyor. Ne yapacağım? Saat kaç olmuş? Of ya. Yine mi? Yine o lanet alarm. Ama saat kaç olmuş? 7, 7, 7. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Of, ne giysem bunu giyeyim. En yakışıklı erkeği olmalıyım. En yakışıklı velisi olmalıyım. Ay ben de en güzel velisi olmalıyım. İlk günü. Yanmamamız lazım. Yüzük de takayım. Nasıl takmayayım ya? Of. Ne yapacağım? Ne yapacağımı şaşırdım. Ay hadi hadi hadi. Çubukları uyandıralım. Çubuk mu? Sen demin çocuklara çubuk mu dedin? Herhalde demişim ya. Kızım, balım, bir tanem, anneş. Ay babişkom. Hadi uyan bakalım. Hadi uyan. Kızım hadi uyan bakalım. Of baba ya, her gün gitmek mi zorundayız? Ama çok uykum var. Kızım. Hadi uyan. Zaten benim de uykum var, annem şey yaptı. Hadi uyanın ikiniz de. Ya tamam anne ya. Gidiyorum ben okula. Git kızım, camdan atla. Anne.
Aa! Kızım hadi. Tamam. Oh be, çocuğu uyandırdık. Kızım, annişkom. Ay babişkom. Hadi uyan bakalım. Sen de sus. Ne güzel çocukları uyandırdı. Neyse bir şey var. Kızım, anneciğim. Hadi uyan bakalım. Of ya. O lanet olası kreşe gitmeyeceğim. Kızım da gitmedin daha, oranın nasıl bir yer olduğunu bile bilmiyorsun. Hani gıcık bir yer işte, gıcık çocuklarla dolu bir yer. Kızım. Annem suyumu getir. Getirir misin? Anne yarım saat sonra buraya sinirle gelmezsen. Kızım orada 5 saat kalacak. Yo anne 4 saat. Çocuklar bakın size 24 saat kaldırtırım. Anne 24 saat günün yarısı. Yarısı mı? Bir daha bir düşün bakalım. Oo. Neyse. Hadi tamam anne. İstemiyorum. Okula gitmek istemiyorum. <clears throat> Kızım hadi bakalım. O okulu hiç sevmezsem beni okuldan arttırın. Arttırın. Aa bir şey yazmış. Ay beni arıyor. Merhaba. Merhaba. Gruptan konuşuyoruz. Ses olun. Size bir şey söyleyeceğim. Evet.
Konuşurlar. Aa, öyle mi? Daha bir parçası mı kaldı oranın? Evet, yapıldıysa ben size haber veririm. Yapılmadıysa ben size haber veririm. Tamam. Görüşürüz, görüşürüz. Sizlere de görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bay bay, ben kapattım. Bismillah. Bence çocukları bu okula hazırlatalım. Veliler diye konuşuyor. Of, ikimizin de uykusu var ama. İçmemiyor ya. Hadi kızım, üstüne kalın bir şeyler giy. Hadi şapkanı da getireyim ben. Hadi aferin çocuklar. Hadi bakalım gelin. O canım ya. Çocuklar ne? Hadi gidelim. Ay, bize güvenebilirsiniz. Bize çocuklarınıza emanet edebilirsiniz yani. Aylık kaç lira alıyordunuz? Gel size İBAN'dan göstereyim. Aylık mı? İç ses. Aşık bunlara fazla aylık söylesem yani bana fazla aylık verirler yani inanırlar. Aslında 300 günlük ama ben bin diyeceğim. Ay, yani o kadar bir közdüm ya. Neyse boş ver. 1000 TL. Aa, 1000 mi? Çok azmış. Yani ben bayağı bir az bekliyordum. Çünkü hani sadece resim, dışarı çıkart falan ilgilen. Ay öyle demeyin, bunlar çok ihtiyaçlar yani. Çocuklara bakmak yani büyük sorumluluk yani, bir şey oldu 300 veriyorsunuz, o parayı sevmiyorlar. Ve bir şey diyeceğim. Burası gibi Yağmur şey değil mi? Evet, Yağmur Kreş. Yağmur Kreş. Aslında biz Aslan Kreş'e yazmıştık. Buradaki bütün Aslan Kreş yazılanlar şu an burada, orası tam açılmadığı için buraya geliyorlar. Ve 1 lira gönderebilirsiniz. Gönderdi. Telefon numaranızı alayım. Ben benim mi? 452 452.
66 66 42. Ay, 66 42. Ne? 452 452 66 42. Tamam. Umarım yanlış söylemiştim. Az kalsın. Tamamdır. Görüşmek üzere. Siz bana güvenebilirsiniz anlaştığımız gibi. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz aslında size yorgun olduğumdan hiçbir ders öğretmeyeceğim. Çünkü yok. Evet öğretmenim. Sen de kalk bakayım. Şapkalılar kalksın. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ay hemen şapkamı çıkarayım. Siz neden şapkayla gezdiniz? Öğretmenim hava çok soğuk. Ama yani üşüyoruz. Evet. Çabuk al şapkaları bırakın oraya. Tövbe tövbe. Öğretmenim siz Aslan okulundan değilsiniz değil mi? Kreşinizden değilsiniz değil mi? Evet ben Yağmur Kreşi'nim ve bugün çocuklar gelmediği için sizi almak zorunda kalacağım. Sizin yüzünüzden. Ama anladım benim pek üşütemedim ya. Ben de üşütemedim ya. Ben de üşütemedim nedense. Ben de üşütemedim. Karşım çok üşütemedim ben. Ben de ya ben de. Çocuklar. Çocuklar aranızda fısıldamayın. Kankam. Ay ne oldu canım dalmışım müziğe. Ay çok güzel. Gam gam dı dı dım dım dı dı dım dım dı dı dım. Dı dım dı dı dım dı dım dı dım. Dı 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 dım. Da dam dı dı dam. Da dı da dı dı dam. Öğretmenim, <clears throat> biz 2 saat bu saçma şarkıyı mı dinleyeceğiz? Senin adın neydi? Derin. Senin adın neydi? Kardeşi olan. Deniz. Size annenize söylerim ama ya çocuklar böyle yapmayın.
Ay bu kadın bir masumlaşıyor, bir şey oluyor ya. Çocuklar hakkımda bir şey söylemeyin. Hadi sen önce bir Türkçe konuşmayı öğren. Çocuklar, çocuklar, çocuklar diyorsunuz. Hamster. Hepsini belli bir. Burayı da ellemeyin. Şimdi uyku saati. Evet. Uyku saatinden sonra park. Ya da uyumak istemezsiniz şimdi. Parkta oynayın yorulunca. Gelin kankiler ya. Ben bu hocaları ışınamadım. Kreşin ilk günüydü. Gününde bir de. Evet ben de ışınamadım. Hadi şey oynayalım. Evet hadi. Aa, çöpüne battım. Hadi. Koşmaca. Emin değilim. Emin değilim. Erkekler takımı en son yaptı. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Ay. Düştü. İyiyim. İyiyim iyiyim iyiyim. Tamam hiçbir şey yok. Bakayım şöyle. Ah. İyi misin? Dizi kanıyor. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Öğretmenler de çok kötü. Kaldık ortada böyle. Evet, ortada böyle kaldık. Pamuk. Benim cebimde pamuk vardı. Al. Teşekkür ederim. Rica ederim. Öğretmenler çok kötü ama iyi misin şimdi? İyiyim iyiyim. Ya da ben de yapıştırayım. Yapıştırdık. Oh be. Allah Allah. Ay. Birisi 2000 lira göndermiş. Ay kimin ailesi, kimin ailesi, kimin ailesi, kimin ailesi. Ay biliyor musun?
Hani şurada iki buçuk erkek var ya. Erkeklerden birisi göndermiş. Hani birisinin adı işte Mert'im. Diğerinin adı Ali'ydi. Hatırladın mı şimdi? Mert vardı. Şey değil miydi onların adı? Ahmet ile Mert. Ha doğru. Ahmet ile Mert'ti. Ay şu gitarı çalalım. Yok mu ya? Müzik yarışması. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Kanka sen de büyüdün güzel kanka. Anam çok tatlı oldu. Evet. Sen şu baştaki oğlum gel bakalım. Sen baş diğer ondan sonraki kızım gel bakayım. Hadi bize şarkı çalın. Kanka sen de kulaklığını çıkar çıkar kanka. Çıkarmam ses kesmişsin. Ben Ali Baba'nın bir dili var. Şimdi hadi bir şey söyleyeyim. Küçük kuba küçük kuba kuyuyu derede. Kuyuyum yok kuyuyum yok güzelim derede. Kuvak vak vak kuvak vak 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 vak. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Küçücük bir alkış istiyorum. Çok kötü oldu. Başka bir şarkı için söylediler. Mesela gitar çocuk sen de kötü yaptın. Ya bu hiç kötü oluyor. Tamamdır. Ne söylesem?
İki gıcık bir öğretmen varmış. Bunların adları öğretmenmiş. İki gıcık öğretmen varmış. Bunların adı öğretmenmiş. Baştan söyleyeceğim. İki gıcık öğretmen varmış. Bunlar yağmur kreşinde okuyorlarmış, okuyorlarmış. Okuyorlarmış, çalışıyorlarmış. Çocukları da ondan hiç memnun değilmiş. Hiç onlara yardım etmemiş. Hiç onlara yardım etmemiş. Şimdi ise boş boş bakınıyor. Şimdi ise boş boş bakınıyor. Ve dersi kaynatıyor. Ve bize hiçbir şey öğretmiyor. Haydi hep beraber. İki gıcık öğretmen. İki gıcık öğretmen. İki gıcık, iki gıcık öğretmen. Arkadaşımız düştü, yardım etmedi. Her şeyi yardım aramıyor, çözüm aramıyor. Hep bize kızıyor, kızıyor. Hadi hiç ders çalıştırmıyor. Biz buraya ders çalışalım diye geldik. Ama hiç ders çalışmıyoruz. Artık da ders çalışmıyoruz. Annemler bize de çalıştırır derlerse ne diyeceğim? Hiçbir şey yapmadık mı diyeceğim. Ne diyeceğim, ne diyeceğim, ne diyeceğim? Anneme ne diyeceğim? Ödevimi yapmadım mı diyeceğim? Şimdi derse başlayalım. Artık yeni kelimeleri öğrenelim. Şimdi derse başlayalım. Artık yeni kelimeleri öğrenelim. Küçük öğretmenler. Hadi hep beraber. Küçük öğretmenler hadi derse. Hadi derse hiçbir şey öğretmiyor. Hiçbir şey öğretmiyor. Kahramanlarımızı yine buraya. Oo! Bu ne? Gerçi ben bunu bulmuştum ya. Hadi. Hadi gidelim. Kahramanlarımız gelsin şuraya. Koştuk koştuk geldik. Ay ben de okuldan geldim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu da bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizler de video fikrini kanalıma yazarsanız çok sevinirim. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kanalla kafayı bozdum. Çok sevinirim. Mesela geçen gün bir arkadaşımız yazmış. Bir tane arkadaşımız Ela'ya elektrik çarptı videosu gelsin demiş. Ve ben bunu yapmadım mı? Tabii yaptım. Her sizler de böyle yorum atarsanız çok sevinirim. Ela'ya elektrik çarptı videosu gelsin. Ve o videoyu ben çektim ve çektim. Ve arkadaşımız yine
Gıcık oldum yaşta da.
yorum yazmış. Slime videosu gelmiş.
Alırsınız ve
Ama slime videosu gelir mi hiç haberim yok.
Kafasına
Çünkü bu aralar birazcık sıkıştım.
Ay.
Yani
Ya
aslında sizlerden başka bir video çekme planım yoktu. Ama arkadaşlarımızdan bazıları plan verince aklıma bazı planlar daha geliyor.
İkinci yere kaldı. Onun kafasına toplanacak.
Bu yüzden siz de yorumlara video fikrinizi yazın.
Mert artık sessiz ol.
Ben direkt Ela'ya elektrik çarptı videosu gibi onu da direkt yüklerim. Ben sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Ay.